Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Bugünkü konumuz kütle ve ağırlık merkezinden bahsedeceğiz. Evet, kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı şey mi? İkisi arasındaki farklar, çıkmış sorular ve soru tarzlarından bahsedeceğiz. Evet, önce kütle merkeziyle başlayalım. Cisimler çok sayıda küçük parçacığın birleşmesiyle oluşur. Önce şunu söyleyeyim ben. Şimdi geçmiş derslerde kütle ve ağırlık arasındaki farktan bahsetmiştik hatırlıyorsanız. Evet, kütle skalerde, şurayı bir hatırlatma olarak yazayım yine ben. Kütle, ağırlık diyelim. Şimdi kütle neydi? Skalerdi. Ağırlık neydi? Vektöreldi. Hatırlarsanız. Kütlenin birimi neydi? Birimi kilogramdı. Birimi neydi? Birimi metre bölü saniye kareydi. Peki kütleyi M ile gösteriyorduk. Ağırlığı G ile gösteriyorduk. Ve G'nin formülü neydi? MG idi. Yani yer çekimine bağlı olarak ne yapıyorduk? Ağırlığı buluyorduk. Yani aslında kütle her yerde aynı iken ağırlık her yerde aynı değil. İşte sebebi de yer çekiminin farklı olması. Dünyada da işte ekvatorda, kutuplarda ya da yer kürenin yüzeyinden, kabuğundan dışarı doğru çıktıkça gibi bunlardan birazdan bahsedeceğiz. Şu aklımızda hatırlatma olarak kalsın. Şimdi cisimler çok sayıda küçük parçacığın birleşmesiyle oluşuyor. İşte kütle merkezi de cismin üzerindeki küçük parçalara uyguladığı toplam, küçük parçaların toplandığı noktalardır. Birincisi bunu bileceğiz. Evet, şekilde bir koordinat düzlemi vermişim. Bu koordinat düzleminde x1, x2 ve x3 noktalarımı, yani x eksenlerimi, y eksenlerim y1, y2, y3 olmak üzere ve cisimlerimi bu koordinat düzlemlerinde herhangi bir noktaya yerleştirildiğini düşünüyorum. Bunların kütle merkezini bulurken, bakın M vermişim. Kütle merkezini bulurken de aslında birazdan ilerleyen zamanlarda da göstereceğiz. Formülün nasıl çıktığını göstereceğiz orada. Evet, nasıl buluyoruz? Diyorum ki birincisi x'in kütle merkezini bulup y'nin kütle merkezini ayrı ayrı hesaplıyorum. Bu koordinat noktaları diyorum. Yani şöyle yazarsak kütle merkezi ne olacak? X'in kütle merkezi virgül y'nin kütle merkezi, bu benim koordinatlarımın noktaları olacaktır diyorum. Peki nasıl buluyorum? Diyorum ki m1 çarpı x1 artı M2 çarpı x2 artı M3 çarpı x3 bölü toplam kütle. Aynı şekilde y eksenini de buluyorum. Diyorum ki M1 çarpı y1 artı M2 çarpı y2 artı M3 çarpı y3 bölü M1 artı M2 artı M3 diyorum. Toplam kütleden ne yapıyorum? Buluyorum. Şimdi aslında bu şöyle geliyor. Baştan bir geleyim şuraya. Biz torkta anlatmıştık bunu aslında. Toplam tork bölü toplam kütle, hatırlıyorsanız. Toplam tork bölü bak F çarpı D aslında yani. M çarpı D yapıyorum. Toplam tork bölü toplam kütle deyip aslında bu formül buradan geliyor diyoruz. Peki geldim soruya. Hemen bu konuyu anlattıktan sonra bir sorusunu çözelim. Demiş ki kütle merkezi hangi noktadadır? Şimdi formülden yapıyorum önce. X'in kütle merkezini bulacağım. Neydi? Toplam tork bölü toplam kütle mantığıydı. Hemen şöyle yazıyorum. Şuna ben M1 diyeyim, M2 diyeyim, M3 ve M4 diyelim. Buna göre yazalım. Şimdi fark ettiyseniz 6M'in apsisi yani x ekseni nedir? 0 mı? 6M çarpı 0 artı 2'ye bakıyorum. M çarpı kaç? X'i 3 artı 3M çarpı x'i kaç? 1 artı 2M'inki ne peki? 2M çarpı 3. Toplam kütle diyordum. Yani 6M artı M artı 3M artı 2M. Buradan ne geldi? Şu gitti 0. 3, 3 daha 6, 12. 12 bölü 6, 7, 10, 12. 12 bölü 12'den yani 12M bölü 12M'den ne geldi? 1. X'in kütle merkezi kaçmış? 1. İşlem hatası yapmadıysak eğer. Y'nin kütle merkezini buluyorum. Aynı mantık. 6M çarpı bak y ekseni kaç? 3. Artı M çarpı y ekseni kaç? 3. Artı 3M çarpı y ekseni kaç? 1. Artı 2M çarpı y ekseni kaç? 0. Bölü toplam kütle. Biraz önce toplam kütleyi bulmuştuk. 12M. Buradan yazıyorum hemen. Diyorum ki 6 kere 3 18. 18 3 daha 21. 21 3 daha 24. Buradan da 0 geldi. 24M bölü 12M. Buradan da ne geldi? 2. Hemen diyorum ki o zaman kütle merkezim x'i 1, y'si 2 olacaktır diyorum. Peki her zaman böyle uzun uzun çözmek zorunda mıyız? Değilsiniz. Daha kısa yoldan da çözebilirsiniz. İlişkilendirerek mesela yandaki soruda bahsedelim.
Demiş ki şekildeki sistemin ağırlık merkezi neresiymiş? O noktasıymış. Buna göre diyor ağırlık merkezi O noktası ise X'in kütlesi kaç M'dir diyor. Şimdi şöyle yapmak istiyorum ben. Bu tarz soruları şunu kullanabilirsin. Şimdi bak. Aynı doğrultuları önce al, tamam mı? Son durumda zaten hepsi neredeymiş? O noktasındaymış. Mesela şuna bakacak olursan, kısa yoldan mı yapsak? Dur dur. Evet, bu tarz sorularda illa uzun yolu kullanmak zorunda değiliz. Kısa yoldan da yapabiliriz. O da tork mantığı. Geçen derslerimizde çözdüğümüz sarı tazlar mantığı. Ne demek istiyoruz yani? Şöyle. Burada şöyle yapacaksın. Birbirinin katları olanları görebiliyorsan eğer doğrultularını ağırlık merkezinden geçirerek torklarını denge şartından alıyorsun. Zaten kütle merkezi ya da ağırlık merkezinde de denge şartı vardır. Ağırlık merkezini biliyorum. O noktası olduğunu biliyorum. O zaman diyorum ki mesela bak şöyle yap. 8 ile 1'e baktım. Bu aynı doğrultuda fakat O'dan geçmiyor. O'dan geçecek şekilde olsun. Bak şimdi şunu gördün mü? 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1, 1'e 1. 3M ile M gördün mü? Şimdi diyorum ki 3M'e M ters orantı mantığı. Bu adam 1 giderken bu adam 3 mü gidecek? Bak bu adam 1 giderken bu adam 3 gidecek. İkisinin kütlesinin denge şartı neresidir? Yani M ile 3M'in ağırlık merkezi neresidir? 4M burasıdır. Şimdi bunu gördüm. Bunu gördükten sonra diyorum ki bak 4M ile 8M'e bak. Yine birbirinin katı mı? Bak bu adam eşit tork dengesini eşitlemek için bu adam 1 giderken bu adam 2 mi gidecek? Değil mi? 8 ile 4'ün toplamı kaç? Hop bunları bu ikisinin ağırlık merkezi de burası. 8'e 4 ne geldi? 12M geldi. Şimdi bak son kim kaldı? 12 ile X mi kaldı? Birleştir hemen. Bak 12 ile X'in gördün mü? Bu adam 1'e 1 geliyor. Bu adam da 1'e 1 geliyor. Eşit midir? O zaman X'in kütlesi ne oldu? MX 12 M oldu. Evet, homojen olmayan cisimlerin kütle merkezini bulmam. Cisimler homojen olsun ya da olmasın asıldıkları ipin doğrultusundadır kütle merkezleri. Kütle merkezleri ipin düşey doğrultusunda. Bak şu şekillere. Gördüğün gibi ipin ne yapacak? Doğrultusunda olacaktır kütle merkezi. Yani kütle merkezi bu ipin herhangi bir noktasında olabilir diyeceğiz. Yine aynı şekilde kütle merkezi herhangi bir noktasında ne yapabilir? Olabilir diyebiliriz, tamam mı? Şeklin nasıl olduğu önemli değil.
Peki buna bağlı olarak konuşursak yan taraftaki soruda demiş ki KL, bakın KL çubuğu düzgün türdeş olsaydı ağırlık merkezi tam orta noktası 2, 2'den geçecekti. Bunu konuşabilirdik. Ama diyorum ki ipe bağlandığında bakın 1 birim 3 birim. Yani bu cisim türdeş bir cisim değil. Bunu çok net görebiliyoruz. O zaman diyorum ki bu cismin ağırlık merkezi ipin doğrultusunda olduğu için ağırlık merkezi ne olacak? İpin doğrultusundan geçtiği yerden geçecek. Peki ipteki gerilme çubuğu ipe bağladığımda kaç Newton görülüyormuş? 50 Newton. O zaman diyorum ki KL çubuğunun ağırlığı ne oldu? 20 Newton oldu. Şimdi bunu biliyorum. Bunu bildikten sonra yan tarafta şekildeki gibi destek üzerine iple bağlandığında diyor. Şekil 2'deki ip gerilme kuvveti kaçtır diyor. Şimdi bilmem gereken ağırlığı biliyorum. Ağırlık neredeydi? Bak K'dan bir birim ileride. K'dan bir birim ileride. Yani şurası mı? Burada ağırlığım kaç? 20 Newton. Şimdi ben diyorum ki burada nereye göre tork alsam da T'yi bulsam. Bu arada X'in ağırlığı da kaçmış? 10 Newton'muş. Şimdi bak X'i biliyorum. Çubuğun ağırlığını biliyorum. Bu arada desteğin üstünde etki tepki olayından burada da bir ne var? Desteğin tepki kuvveti var. Şimdi N var, 20 var, T var. Burada ne yapacağım? Bir tork alacağım. Peki nereye göre tork alayım da ip gerilmesini bulayım? İki bilinmeyen denklemden kurtulmak istiyorum. N ve T var çünkü. O yüzden diyorum ki desteğe göre tork alayım, tamam mı? Desteğe göre tork al. Hemen desteğe göre tork alıyorum. Bak desteğe göre tork alırsam dönme yönlerini bulabilir miyim? X şekildeki gibi çubuk ağırlık merkezi ve ipte gerilme kuvvetinin yönlerini buldum. Bak T ile 10 aynı yönlü, 20 de onlara zıt yönlü dönecek. Hemen yazıyorum o zaman. T çarpı 1, 2. Her bölme eşit 2 eş artı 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 10 çarpı oranın uzaklığı 1 eşittir 20 çarpı 1 diyorum. Buradan ne geldi? 20'den 10 çıktı. 2T 10 Newtonsa T kaç gelir? 5 Newton olur. Şimdi diyorum ki cisimleri oluşturan her bir molekülün bir ağırlığı vardır. Bak kütleden bahsediyorduk. Şu an neye geçtik? Ağırlığa geçtik. Diyorum ki cisimleri oluşturan her bir molekülün bir ağırlığı vardır. Her molekülün ağırlığının bileşkelerini oluşturduğu noktada o zaman ne olacak?
Benim ağırlık merkezim olacak. Peki biz dedik ki G neydi? Eşittir mg'ydi değil mi? Yani şu mu? Yer çekimi ivmesinin farklı değerde olduğunda kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı yerde değildir. Tamam mı? Aynı değildir. Şimdi yer çekiminin büyüklüğü kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe ve dünya yüzeyinden uzaklaştıkça azalır. Yani şöyle düşün. Şurası ne? Ekvator. Şurası kutup. Aynı şekilde aşağıda da kutup var. Şimdi diyorum ki o zaman ben ekvatordan nereye doğru? Kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe, kutuplardan, bak kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe ya da dünya yüzeyinden yer yüzeyinden uzaklaştıkça ne yapıyormuş? Yer çekimi azalıyormuş. Ne yap bunu? Evet, düzgün geometriye ve öz kütleye sahip gökdelenler gibi görece yüksek yapıların ağırlık merkezleri az da olsa bir fark vardır demiş. Kütle merkezi ve ağırlık merkezi ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Şimdi demiş ki birincisi kütle ve ağırlık merkezleri arasındaki fark binaların depreme dayanıklı olmasıyla alakalıdır demiş. Şu ana kadar anlattığımız kütle ve ağırlık merkezleriyle alakalı böyle bir konudan bahsettik mi? Hayır. Sildim. Ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Bak şimdi. Şimdi şöyle şuraya çizeyim. İki tane bina çizdim. Bu aynı yükseklikte iki bina var. Kütle merkezi nedir? Tam orta noktasıdır. Tamam mı? Kütle merkezi tam orta noktasıdır. Fakat ağırlık merkezi, bunun da tam orta noktasını göstereyim. Şöyle aynı yerdeymiş gibi. Şimdi diyorum ki fakat diyorum ağırlık merkezi düşey olarak kütle merkezinden daha aşağıdadır. Neden aşağıdadır? Onu da söyleyelim. Şimdi yer çekimi ivmesi yeryüzüne yakın olan noktalarda daha büyük değil mi? O zaman yeryüzüne göre daha büyükse ağırlık merkezi şu noktalarda, bakın şu aşağıdaki noktalarda ağırlık merkezi gitgide artacağı için ağırlık da alt taraflarda daha fazla olacağı için ağırlık merkezi ne olacak? Bu taraflara doğru kayacak. O zaman diyorum ki üçüncü öncülüm doğru mudur? Doğru. Kütle merkezi ile ağırlık merkezi arasındaki fark binanın her noktasındaki yerçekimi ivmesinin aynı olmamasından kaynaklanır. Biraz önce anlattık. Aşağıya doğru gittikçe yer çekimi artacak. Artacağı için ağırlık merkezi aşağıya doğru kayacaktır. Bu da zaten onun neydi? Sebebiydi. Hangileri doğrudur demiş. 2 ve 3 doğrudur. Bakın çıkmış bir soru. Kolay da bir soru.
Diyor ki yandaki soru cisimlerin ağırlıkları birbirlerine eşitmiş. Yani GK eşittir GL eşittir GM. Bundan bahsetmiş. Peki bu neydi? G, MG miydi? Bunu unutmuyorduk. Şimdi demiş ki bunların bana demiş uzaklıklarını vermiş. Şimdi yeryüzünden uzaklaştıkça ne yapıyordu? Yer çekimi azalıyor muydu? Yani yeryüzünden uzaklaştıkça kütlenin ne olması gerekiyor? Yer çekiminin ne olması gerekiyor? Azalması. Peki yer çekiminin azaldığı noktada kim daha fazla olacak o zaman? Kütle mi? O zaman şu olacak. Yarıçapın büyük olduğu yerde yer çekimi küçük, kütle ise ne olacak? Büyük olacak. Bak tekrar söylüyorum. Bu noktalarda ağırlıklar birbirine eşit mi? Yani G eşittir MG. Peki ben de diyorum ki bunlar aynıysa, G'ler aynıysa yeryüzünden uzaklaştıkça yer çekimi azalmıyor mu? Yani yer çekimi azaldı. Mesela demiş ki M noktası demiş en büyük, K noktasının yarıçapı da en küçük demiş. O zaman diyorum ki M noktasının nesi en küçük, yer çekimi en küçük, K'daki de yer çekimi en büyük mü? O zaman yer çekiminin küçük olduğu yerde bunun sabit kalması için kütlesinin ne olması lazım? Büyük. O zaman diyorum ki yarıçapla doğru orantılı oldu. ML büyük, pardon, M, M büyük, sonra L, sonra da K olacak diyoruz.